Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum ama bayağı bir oynak bir hafta olacak bu hafta. Pazartesiden itibaren buna hazırlıklı olun. Çarşambadan sonra film tamamen yukarı doğru terse dönecek gibi bir izlenim görüyorum. Çarşambaya kadar bildiğiniz gibi önemli bir hafta, faiz kararı var. C H P'nin yine mahkemesi var. Orada bir siyasi belirsizlik devam ediyor. Biz bu hafta özelinde siyasi belirsizlikler ve faiz kararının gölgesinde ana temada bu şekilde ilerleyeceğiz. Ve yurt dışını da buna eklediğimizde barış görüşmelerinin, müzakerelerinin gölgesinde Borsa İstanbul'da bir şekil oluşumunu takip edeceğiz. Şimdi tabii önemli bir düzeltme gördük on bir bin beş yüzlerden sonra. Her zaman olduğu gibi bayağı bir sert fiyatladık yine olanı biteni. Ekim ayı enflasyonu da yüksek beklenmeye başladı. Ve bununla birlikte yıl sonu enflasyon hedefleri, Merkez Bankası'nın politika faizi hedeflerinde şaşmalar olacak mı olmayacak mı bunun tartışması var ama birkaç puan şaşmalar başladı. Hem faizde hem de enflasyonda bunları takip edeceğiz gibi duruyor. E haliyle siyasi risklerden bu denli negatif etkilenen bizim Borsa İstanbul'umuz da bundan geri kalamazdı ve bu negatif fiyatlamayı da kaçırmadılar. Önceki yapmış olduğumuz analizlerde özellikle bu kripto para piyasasındaki sarsıntıdan sonra onun da gerekçesi Trump'ın Çin'e ek yüzde yüz daha bir gümrük vergisi getireceği açıklamasıydı. Şimdi burada sıralı bir operasyon görebiliriz demiştik ve bunun bir benzerini yaşıyoruz. Altında da teknik bir tepede oluşum var. Buna dikkatli olacağız. Bu teori herhalde çalışıyor gibi duruyor. Şu anda baktığımızda bu öngörü de çalışmış oldu. Ama artık buralarda risk alınma seviyeleri mi? Ya on bir bin beş yüz ve endeks üzerine baktığımızda dokuz bin sekiz yüz, on bin iki yüz altmışlardı bu. on bin sekiz yüz artık hedef haline getiriyor görmüş olduğunuz gibi. Yani bu ana destekten bir güç arayışına girecek havasını görüyoruz. Bugün hisse özelde yapmış olduğumuz incelemelerde de zaten buna değindik. Oradaki arayışlara da baktık. Orada da videomuz şurada. on iki tane hisse senedini değerlendirdik. Küçüklü büyüklü. Daha çok küçük yatırımcının üzerinde durdu. Hatta biz burada bugün şunun da size sinyallerini verdik. Tavsiye niteliği olmadan çok kıymetli. Bence bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bir önceki teknik düzeltmede, yani şöyle grafikte göstereyim. Şurada bir teknik düzeltme olmuş. Görmüş olduğunuz gibi on bin iki yüzlerde. Bunun sonrasında on bin sekiz yüzlerde bir teknik düzeltme daha oluyor. Bakın bant aralıkları yakın.
Bu ne anlama geliyor? Bunu bugün hisse özelde ve kripto özelde de çok net hayat kurtaracak, size müthiş trade fırsatı yaratacak teknik sinyali verdim. Bunları zaten ara ara veriyorum ve kıymetini bilin ve sağda solda da e, yanlış işlerle uğraşmayın. E, sonuçta telif hakkıyla uğraşırsınız. Bu kanal vergisini veren bir kanal biliyorsunuz. Tüm yasal mevzuatı yerine getiren bir kanal. O yüzden telifle melifle uğraşmayın. E, bunun bilgisini de vereyim. Şimdi bu kadar dar bant aralıklarında ya da geniş bant aralıklarında satıcı ya da alıcı gruplarını gördüğümüzde şu an satıcı görüyorsunuz ama alıcıyı burada okuyamıyorsunuz. İşte yaptığınız en büyük hata küçük yatırımcı olarak bizim bu. Sizlerin de bu. O yüzden bunları iyi okuyun. Borsa İstanbul'da aslında sürpriz bir durum biz görmedik. Sadece en son tepe olan on bir bin üç yüzlerin üzerinde biz kalıcılık gördük. Bunu da biraz fake yaptılar. on bir bin beş yüzlerin de üzerine çıktık. Ama borsada bunlar oluyor biliyorsunuz. Borsa İstanbul'un e, mevzusu bu. Herhalde şöyle bir dokuz bin sekiz yüzlere doğru artık geri çekileceğiz ama buralarda artık mal toplama dediğimiz teori e, devrede olur diye düşünüyorum. Ne demek istediğimi anladınız. Ve şöyle de bir dalgalanma şekli aşağı yukarı görürüz hesabında gütmüştük. Herhalde bu da çalışacak. Vaziyet bunu gösteriyor. Şimdi yardımcı araçlara baktığımızda arkadaşlar değerlendirmelerimizde düşeni kıramamıştık. Bu mavi düşeni. Fiyat grafiğiyle alakalı değil ama e, göstergelerde bir momentum düşüşlüğü görmüştük. Burası bizim için önemliydi. Bir de aşağıdan gelen bir destek hattımız vardı. Geçtiğimiz hafta itibariyle bu destek hattında biz kapanış yaptık. Altına bir kapanış gelmedi. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz büyüteyim. Şimdi bu destek hattında kapanış yaptık diye buradaki bu ufak alan, yani on bin iki yüz dokuz bin sekiz yüz aralığındaki alana bir temas gelmeyecek anlamını taşımaz. Haftanın üç günü bu gösterge aşağı basar. Basabilir, öyle diyeyim. Çarşambadan sonra bu gösterge şöyle bir kapanış yapabilir. Ki olması en makul olan da bu haftanın özelindeki gelişmeleri baz aldığımızda görüntü bu arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burada bir yanılgıya düşmeyin. Bunların hepsi bir teknik hata olur. Birçok e, acemi trader, acemi yatırımcı açısından. Ayrıca biz küçük yatırımcıların tecrübesizliğinin bir diğer olumsuz yanı da şu. Mesela bu hafta itibariyle C H P'nin bu mahkemesini birçok kişi takip etmiyor. Ya da Merkez Bankası'nın kararıyla alakalı çok büyük beklentileri olmayan çok fazla küçük yatırımcı var. Ya da jeopolitik risklerin e, bu tarihlere denk gelmesi, işte müzakere masalarının bu tarihlere denk gelmesi, çözüm süreçlerinin bu tarihlere denk gelmesi birçok küçük yatırımcı tarafından önemsenmiyor. İşte bizim yaptığımız en büyük hatalardan birisi de bu. Bunları baz almıyoruz. Şimdi biz Eylül ayında bir C H P mahkemesi gördük.
Oradan bir sonuç çıktı mı? Çıkmadı. Ama kısa vadede bir belirsizlik ortadan kalktı bir ay gibi ve bunu Ekim'de tekrardan gündeme getiririz demiştik. E, gördüğünüz gibi de e, Ekim'in başından itibaren bu da fiyatlamalara dahil oldu. Ayrıca enflasyon rakamları da tuzlu biberi oldu. Teknik olarak bir baskı unsuru oluşmuştu ama burada bizim hoşumuza gitmeyen bir görüntü ufaktan var. Bunu söyleyeyim. Şimdi şu bölgedeki bakın görüyorsunuz. Şurası son stoptu. Pardon. Şurası son stoptu. Neresiydi burası? on bin iki yüz seksenler. Buradaki alıcı grubu şu an satıcıların baskınlığıyla yutuldu. Ama aşağıdan gelen alıcı grubu halen geçerliliğini koruyor. Şuralarda bir teyitler var görüyorsunuz. Daha önceki direnç destek görevi yapacak burada. Bunu takip edeceğiz. Ve bu kırmızı hat ana yükselen trend. O yüzden bunlara dikkat edin ve önemseyin arkadaşlar. Ve ben her zaman söylüyorum. Bugün hisse özelde de söyledim. Kripto özelde de ve normal videolarda, bu videolarda da söylüyorum. Eğer yeteri kadar bir teknik ya da temel analiz e, bilginiz, tecrübeniz yok ise borsada ya da riskli varlıklarda ya da herhangi bir enstrümanda bir güvenli liman olabilir. Buralarda yatırımcı olacaksanız iki şartınız var. Birincisi ihtiyacınız olmayan, yani artırabildiğiniz e, ve örneğin bir milyon paranız var. Bunun beş yüz binini acil ihtiyaçlar için ayırdınız. beş yüz binle benim ihtiyacım olmaz deyip iki sene, üç sene, beş sene ya da bir sene her neyse dokunmamak kaydıyla yatırımcı olacaksınız. Ve bunun için de bir temel öngörünüz yine iyi kötü olması lazım. Önünüzdeki piyasa koşullarını, piyasa beklentilerini hesap edebilmemiz için. Ve ikincisi de teknik analiz yönteminizin olması gerekiyor. Çok basit bir teknik analiz yöntemi de kullanabilirsiniz. Mesela sadece trend çizgilerini kullanabilirsiniz. Sadece mumlar özelinde haftalıkta, aylıkta, günlükte, üç aylıkta, altı aylıkta analizler yapabilirsiniz. Örneğin Borsa İstanbul'un bist yüzün grafiğinde üç aylık grafik analizlerini yapabilirsiniz. Şöyle baktığınızda. Yani teknik düzeltmeler işte görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı üç ay sürüyor. Sonrasında altı ay yükseliş. Yani bu döngü iki bin yirmi ikiden bu yana, o iki bin yirmi iki Temmuz trendinden bu yana devam etmiş. Ve iki bin yirmi dörtten itibaren de farklı bir yatayda sıkışmaya gitmiş. Bu ne anlama geliyor şimdi böyle baktığınızda? Bu da şu anlama geliyor. Sadece mum grafiği üzerinden analiz yaparsanız. iki bin yirmi iki Temmuz'dan başlayan o yükseliş trendi, enflasyon muhasebesiyle başlayan trend iki bin yirmi dört Temmuz'da iki yıl sonra tıkanmış. Burada artık fiyatta bir şişkinlik oluşmuş. Siyasi riskler vesaire bunlar da hesaba katıldığında jeopolitik riskler, artık fiyat belli bir noktada dengelenmek istemiş zirvede. Geniş bir bant aralığında ama.
Bu da tabii yükselen enflasyonumuz, artan ham madde ve ürün fiyatları, yaşam koşullarının daha da zor hale gelmesi, ücret gelirlerinin düşmesi vesaire bunlar hesaba alındığında borsada bekleyen adamın parası ne oluyor? Enflasyona karşı alım gücü yerle bir oluyor. Ve sizin bu noktada trade yeteneğinizin ön plana çıkması gerekiyor. Şimdi bunlar yoksa, e, temel de yok ya da var yetersiz, o zaman ne yapacaksınız? Çok bulaşmayacaksınız arkadaşlar. Bildiğiniz yatırım araçlarına yönleneceksiniz. Gücünüzün yettiği kadar. Yetmediği kadar e, resmi bir kurumdan sözleşme karşılığında destek alabilirsiniz ki onun da zaten garantisi olmuyor. Bir de ücret ödemek zorunda kalıyorsunuz. Ya da ben dahil farklı birini tabii ki izleyebilirsiniz. Burası sonuçta halka açık ama kesinlikle tavsiye niteliği olmadığını anlamanız gerekiyor. Ya da benden bir video bekleyerek, bir öngörü, bir analiz bekleyerek ya da bir başkasından bir video, bir analiz bekleyerek işte o söyleyecek de oradan bir ışık yakalayacağım da buradan paramı katlayacağım, paradan para kazanacağım mantığıyla hareket edilmez. Burada Kıdemli Analist YouTube kanalında anlatılan teknik, temel analiz yöntemlerini geliştirmelisiniz. Bugün hisse özel ve kripto özelde biz ne anlatıyoruz arkadaşlar? Farklı teknik ve temel analiz yöntemlerini geçmiş grafiklerle bağdaştırarak ve mevcut günümüzde gerçekleşen ve gerçekleşmesi önümüzdeki kısa, orta ve uzun vadede beklenen temeldeki e, ekonomik ve temel haber akışlarını tahmin ederek ve buradan bir rota çizerek zaten yola devam ediyoruz. Ve bu videolarda da bunların izahını yapıyoruz. Sizin buralardan eğitim amaçlı faydalanmanız gerekiyor. Yoksa biz tabii fiyat tahminlerinde de elbette bulunuyoruz bu örnekleri vererek. Mesela burada bugün Alfas, Astor, T A V Havalimanı, Sasa, Mavi, işte Gesan, Birleşim Mühendislik, BİM, Şişe, Turkcell gibi kağıtları değerlendirdik. Ha, bu adam örnek veriyorum Turkcell'de şu rakamı telaffuz etti, şurada şunun olabileceğini söyledi. Ben buradan alayım mantığında hareket edilmeli mi? Edilmemeli. Yani mantıken bu. Evet, bir sepet paylaşıyoruz burada, öngörümüzü sunuyoruz ama öngörünün altında yatan bir teknik ve temel detay var eğitim amaçlı. Siz buraya odaklanın. Rakam odaklı ilerlemeyin. Rakamı zaten kendiniz belirlersiniz. Bunları e, iyi analiz ettiğinizde, iyi kaptığınızda e, ve kendinizi zaten iyi bir noktaya getirmiş olacaksınız. Ondan sonra çok rahat hareketler edersiniz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Kritik süreçlerden geçiyoruz. Bu gibi fiyat hareketliliklerin sert olduğu noktalarda parasal döngüleri tabii ki takip edin. Buradaki beklentiler nasıl şekillenecek? Basılacak olan para miktarları riskli piyasalara nasıl etki Güvenli limanlarda nasıl bir teknik düzeltmeyi beraberinde getirir, oradan çıkan para nerelere ne kadar dağılabilir, işte para arzlarını vesaire, bunların hepsini bir kalemde iyi toplamanız gerekiyor. Toplayamıyorsanız buradayız zaten, gördüğünüz gibi hepsini izah ediyoruz. Tek yapmanız gereken abone olup bildirim seslerini açık tutmanız ki videolardan her an haberdar olun. Bizim çünkü özel bir video saatimiz yok. Ben böyle bir şey yapmıyorum. İşte her gün saat dörtte, her gün saat akşam sekizde ya da onda video çekme gibi durumumuz yok. Ne zaman gerektiği yerde uygun görürsek o zaman zaten çekiyoruz. Bir gece yarısı da olabilir bu, sabaha karşı da olabilir. Kriptolarda bunu zaten çok yapıyoruz biliyorsunuz. Özel videolarımızda avantajını bir ayda olsa değerlendirirseniz faydasını görürsünüz. Benden söylemesi. Bir alt katıl butonunda olanlar bir üste geçtiğinde ödediğiniz para oradan düşecek. Ay başında beklemenize gerek yok. Ayın on dokuzunda gelen önümüzdeki ayın on dokuzunda bir aylık aboneliği, üyeliği her neyse biter. Bunun da bilgisini verdikten sonra herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Hepinize bol şans, bol kazanç, stressiz bir hafta olsun tüm para piyasaları için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.